Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Emma ba'd. Değerli kardeşlerim, Kur'an mealinden devam ediyoruz. Bakara yüz altmış dördüncü ayette kaldık. Bismillahirrahmanirrahim. İnne şüphesiz fi halqis semavati gökre, göklerin yaratılışında vardır. Vel ardi ve yerin yaratılışında vardır. Vaktilafi ard arda gelişinde elleyle elleyli gece ve nehari gündüzün vel fulki gemiler elleti öyle ki tecri akan fil bahri denizde bima yenfe'u yararlı şeylerde ennase insanlara ve ma enzele indirip Allahu Allah'ın mines semai yukarıdan gökten min main bir su fe ahya diriltmesinde bihi onunla el arda yeri ba'de sonra mevtiha ölümünden sonra ve bethe yaymasında fiha üzerinde min küllü her türlü dabbe hayvanları ve tasrifi değiştirmesinde er-riyahi rüzgarları ve sahabi bulutta el musakhkhari boyun eğdirilmiş beynes semai vel ard yer ile gök arasında le ayatin deliller vardır le kavmin bir kavim için bir halk için yaqilun akıllı olan aklı eren kimseler için. Şüphesiz göklerin ve yerin yaratılışında, gece ile gündüzün birbiri ardınca gelişinde, insanlara yarar şeylerle denizde akıp giden gemide, Allah'ın yukarıdan bir su indirip de onunla yeri ölümünden sonra diriltmesinde, diriltip de üzerinde deprenen hayvanları yaymasında, rüzgarları değiştirmesinde, gök ile yer arasında emre hazır olan bulutta şüphesiz akıllı olan bir halk için elbette Allah'ın birliğine deliller vardır. Ve minen nâs insanlardan vardır. Men kimi yettehizu ediniyorlar min dunillah Allah'tan başka endaden benzerler. Yuhibbunehum onları seviyorlar. Kehubbi sever gibi Allah Allah'ı sever gibi seviyorlar. Vellezine amenu iman edenlerin iman edenlerin eşeddu daha kuvvetlidir, daha şiddetlidir. Hubben sevgisi lillahi Allah'a. Velev keşke yera görselerdi ellezine zalemu o zulmedenler iz yeravne karşılaştıklarında el azabe azapla ennel kuvvete kuvvetin olduğunu lillahi Allah'a ait cemi'an bütünüyle ve ennallaha ve Allah'ın şedidül azab Allah'ın azabının şiddetli olduğunu.
İnsanlardan kimi de Allah'tan başka şeyleri ona eş tutuyorlar da onları Allah'ı sever gibi seviyorlar. Oysa iman edenlerin Allah sevgisi daha kuvvetlidir. O zulmedenler azabı görecekleri zaman bütün kuvvetin Allah'a ait olduğunu ve Allah'ın azabının gerçekten çok şiddetli bulunduğunu keşke anlasalardı. İz o zaman teberra'e uzaklaşmışlar. Ellezine tubi'u kendilerine uyulanlar. Minellezine tebe'u uyanlardan ve ra'evul azabe azabı görerek ve tekatta'at kopmuştur. Bihimul esbab bütün bağlar onlardan kopmuştur. O zaman kendilerine uyulan kimseler azabı görerek kendilerine uyanlardan kaçıp uzaklaşmışlar ve aralarındaki bütün bağlar parça parça kopmuştur. Ve kâlellezîne tebe'û onlara uyanlar da şöyle demektedir. Lev keşke enne lene bizim için kerraten bir dönüş feneteberra'a uzaklaşsaydık minhum onlardan kema teberra'u uzaklaştıkları gibi minna bizden. Kezalike işte böylece yurihumullah Allah gösterecektir a'malehum bütün amellerini haseratin pişmanlıklar halinde aleyhim üzerlerine ve mahum ve onlar değillerdir bi haricine çıkacak miyennar ateşten. Onlara uyanlar da şöyle demektedirler. Ah bizim için dünyada bir dönüş olsaydı onların bizden uzaklaştıkları gibi biz de onlardan uzaklaşsaydık. İşte böylece Allah onlara bütün ameller üzerlerine yığılmış hasretler, pişmanlıklar ve üzüntüler halinde gösterecektir. Onlar bu ateşten çıkacak değillerdir. Ya eyyühennas, ey insanlar, külü yiyin mimma fil arzi, yeryüzündekilerden halalen, helal, tayyiben temiz olmak şartıyla. Ve la tettebi'u uymayın hutuvati adımlarına eşşeytan, şeytanın adımlarına uymayın. İnnehu şüphesiz o lekum size aduvun bir düşmandır, mubin apaçık. İnnemâ ancak ye'murukum size sürekli emreder bis-su'i kötülüğü vel fahşai hayasızlığı ve en tekulu ve söylemenizi ister alallah Allah hakkında ma la ta'lemun bilmediğiniz şeyleri söylemenizi ister. Ve izâ qîle lehum ittebi'û onlara uyun denildiği vakit ma enzelallah Allah'ın indirdiğine galu derler bel hayır nettebi'u uyarız ma elfeyne neyi bulduksa aleyhi üzerinde abaena atalarımızı babalarımızı neyin üzerine bulduksa biz ona uyarız dediler. Evvele kâne evvelev kâne ya idiyseler abauhum babaları ataları la ya'qiluna akıl erdiremez şeyen bir şeye ve la yehtedun doğruyu seçemez ise Ve meselüllezine keferu, o kafirlerin misali şudur. Kemeseli haline benzer. Ellezî yen'iku haykıran, bima la yesme'u işitmeyerek, illa ancak duaen bir çağırma ve nidaa veya bağırmadan. Summun sağırdırlar, bukmun dilsizdirler, umyun kördürler. Fehum onlar la ya'kulun akıl da etmezler. O kafirlerin hali sadece bir çağırma ve bağırmadan başkasını işitmeyerek haykıranın haline benzer. Onlar sağırdırlar, dilsiz, dilsizlerdir, kördürler, akıl da etmezler. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, külü yiyin min tayyibati iyilerinden, ma razaknakum size kısmet ettiğimiz rızıklardan. Veşkuru şükredin lillahi Allah'a in kuntum eğer iseniz iyyahu yalnızca ona ta'budun tapıyor iseniz. İnnemâ yalnız harrame o haram kıldı aleykum size el meytete ölü ve deme kan ve lahmel hinzir domuz eti ve ma uhille bir de kesilen bihi adına li gayrillah Allah'tan başkası adına. Femen kim izturra zorunda kalırsa gayra bağin tecavüz etmeden ve la adin zaruret miktarını aşmadan fela isme aleyh ona günah yükletilmez. İnnallah gafurur rahim. Cenab-ı Allah gafur ve rahimdir. Bağışlayan ve merhamet edendir. İnnellezîne yektumûne muhakkak ki gizleyenler ma enzelallah Allah'ın indirdiği bir şeyi minel kitabı kitaptan ve işterûne satın alanlar bihi bununla temenen kalile biraz para satın alanlar ulaike işte onlar ma yekulune yemezler fi butunim karınlar dolusu illa ancak ennare ateşten. Ve la yukellimuhumullah Allah onlara bir şey söylemeyecek yevmel kıyamet kıyamet günü ve le yüzekkihim onları da temize çıkarmayacak ve lehum azabun elim onlara acı bir azap vardır. Allah'ın indirdiği kitaptan bir şey gizleyip de bununla biraz para alanlar gerçekten karınları dolusu ateşten başka bir şey yemezler. Kıyamet günü onlara Allah onlara ne söz söyler ne de kendilerini temize çıkarır. Onlara sadece acı veren bir azap vardır. Ulaikellezine işteravul dalalete. Ulaike işte onlar ellezine öyle ki iştera satın alanlar dalalete sapıklığı bil huda hidayeti verip vel azabe azabı bil mağfire affedilmeyi bırakıp fema ne kadar esbarum sabırlar alennar ateşe.
İşte onlar hidayeti verip sapıklığı, affedilmeyi bırakıp azabı satın alan kimselerdir. Bunlar ateşe karşı ne kadar da sabırlıdırlar. Zalike işte böylece be'enne Allah şüphesiz Allah nezzelel kitap kitabı indirdi bil hakkı hak bir sebeple ve innellezîne ihtelefu ihtilafa düşenler fil kitabı kitapta lefi şikâkin ba'id haktan uzak bir anlaşmazlık içindedirler. Şüphesiz ki Allah kitabı hak bir sebeple indirmiştir. Kitabı hakkında ihtilafa düşenler ise şüphesiz haktan uzak bir anlaşmazlık içindedirler.